Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını'nın heyecanla beklenen yirmi sekizinci bölüm fotoğraflarını paylaşıyoruz. İşte arkadaşlar, yeni bölüm kareleri yayınlandı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Biraz sonra ise yeni bölüm özetini de paylaşacağım. Başrollerini Mert Ramazan Demir'in ve Afra Saraçoğlu'nun paylaştığı Yalı Çapkını dizisinde heyecan dorukta, artık ortalık iyice karıştı. İfakat amacına ulaşıyor. Seyran ve Ferit boşanacak mı? Tüm bunların hepsini yarın akşam Star T V ekranlarından öğreneceğiz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.